Sahne kıyafetleriyle sık sık gündeme gelen popçu Gülşen, önceki akşam verdiği konserde kendi çıkardığı koleksiyonundan bir kıyafet giydi. Ünlü şarkıcı kıyafetiyle hayranlarından tam puan aldı. Yeni şarkısı Lollipop'u yayınlayan ünlü popçu, sonrasında ise sahne programında bir arkadaşının kucağına oturduğu görüntülerle gündem olmuş. Olayın ardından Ataşehir'de konser veren Gülşen, şarkı aralarında sevenleriyle sohbet etmeyi ihmal etmemiş ve büyük yankı uyandıran görüntülerle ilgili konuşarak şu ifadeleri kullanmıştı. Çok güzel görünüyorsunuz. Ben dayanamıyorum, yanınıza geleceğim. En son yine sahneden indiğimde bir arkadaşımın kucağına oturdum, olanlar oldu. O gün çok mutluyduk. Canım çok sıkılmıştı, kendimi sahnede hapis gibi hissettim. Sonra da arkadaşımın kucağına otur. Ne var bunda, yeni fotoğraflarını paylaştı. Şarkıcı, son olarak konserinden yayınladığı yeni fotoğraflarla adından söz ettirmeyi başardı. Ünlü bir marka ile işbirliği kapsamında çıkardığı koleksiyonundan rengarenk, göbek dekolteli elbisesiyle sahneye çıkan Gülşen, konser anında çekilen karelerini takipçilerinin beğenisine sundu. Aktif olarak kullandığı Instagram hesabında 1,7 milyon takipçisi bulunan Gülşen'in, koleksiyonumuzun en bayıldığım parçalarından biriyle bu kez Bodrum'a gittik yazı getirme, hem yazın gelişini, hem 19 Mayıs bayramımızı coşkuyla kutladık notunu yazıp, lollipop ve güneş emojisi koyarak paylaştığı pozları, 22 bine yakın beğeni aldı. Hayranları, ünlü ismin bu gönderisine, çok güzel bir koleksiyon olmuş Gülşen Hanım. Çok zevklisiniz, bu güzelliğin, zarafetin, asaletin ne olacak peki, sahneye çok yakışıyorsun ve elbise çok yakışmış gibi 200'e yakın yorum yazdı.